Hadi bakalım. Haftanın başı, haftanın başı. Ezanla başlayalım kuş. Öyle. Kedi burada değilse kuşları besleriz. Değil mi? Aha geldi kedi. Ha geldi. Bak nasıl da harlıyor bak. Sezon başladı. Al. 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 Sen yeme. Bu yavrular da yiyecek. Hep sana verecek halim yok. Onlar da herkes eşit, eşit yiyecek. Ah. Görmüyor ki. Doğurup doğurup bırakıyor. Doğurup doğurup. Ah. Hadi. Nereden var? Bravo. Vallahi kafanı koparırım vallahi. O on senedir sana bakmak mı zorundayım lan? Piçlerini doğurup doğurup. Siktir git. Cehennem azabı gibi. Çektiriyorum burada. Al. Götür. Evet. Şimdi diğer kediler. Al götür. Ulan elbet senin gün, öldüğün gün şey kutlayacağım bugünü. Anladın mı? Öldüğün gün kedi. Bir daha doğuramadığın gün kutlayacağım. Hani millet işinde gücünde eğ- eğleniyor. Biz burada kedi besliyoruz. Lan siktir git be. Amına koyduğum kedisi. Ben hepsini mi besleyeceğim böyle? Yavruyu da besleyeyim. Hadi.
Piş piş yere doğrup doğrup gidiyor. Ha, iyi yakaladı. He, sıranı bekle. Aferin, al ye. Heh, bravo, al, al, al götür. Al bunu da ye, al. Tamam. Sen de ye. Al ye. Sen burada bekle. Al. Al ye. Hmm. Al ye, bravo. Argolu küfürlü oldu çünkü millet gülüyor, eğleniyor. Biz burada şey yapıyoruz. Kedilerle uğraşıyoruz bütün gün. Neyse, yağmuru açtık. Evet, yağmur sızıntısını açtık. Kedileri besledik. Evet, bu da küfürlü oldu. Heh, sen de götür ha. Tamam. Bravo. Ee, bu kadar olsun. Öbür türlü kuş beslemekten nelere geldik. O ayyaşlar domuz gibi. Bu kedi gibi. O ayyaşları görünce ne yapıyoruz? Bravo, al götür dedi. Sakın bizim şey buldurma. Ay, ay yaş kadın buldurma yine. Bravo. Evet, ay yaş kadın istemiyoruz. Bravo. Al. Götür. Hı. Götür, bravo. Tamam. Şimdi sıra sende. Al. Al ye. Öbür favori kedinin yavrusuna benziyor. Aynı cins, al. Bak bu, bu, bu aldı oradan. Al sen de al. Ha, tamam. Bravo. Salam bittiğinde kediler var. Kediler bugünlük mamasını yemiş olacak. Eğer o kediyi buraya çıkartmasaydım onlar parça parça yiyemezdi. Ah. Ah, o ona düşürdük orada. Böylece o oradan yiyor. Ah, burada. Buradan yiyor. Evet, bravo.
O da orada yerde yiyor. Ve burada bak. Burası açıldı bak. He, pırıl pırıl oldu. Hemen tamir de oldu. Bak farkındasın değil mi? Hani hı, götür. Hmm. Şimdi sıra sende. Ah. Al götür. Bravo. Analarını açacaksın, ayıracaksın. Evet, al. Bunu da al. Götür. Tamam. Diğer siyah beyaz iki yavru nerede? O saklanıyor. Al götür. Ee, bravo. Bize şans getirin. Aynen. Evet, zaten besleyerek şansımız artıyor. Bravo, aynen. Enerjimiz geliyor. Evet, pandemi öncesi gibi değiliz. Al götür. Tamam. Bravo. Aynen, yedi yedi yedi. Şimdi sıra kuşlarda. Kuşları da yiyecek. Buraya tezgaha koyacağız. Bu tezgah öbürkü yüksekte. O olmuyor ha. Ha, o diğer yavru da burada alıyor. Bak alıyor. Tamam. Sen de yedin. Tamam, hepsi sıfır zaman kedi. Bravo. Bravo. Aynen. Hepsini verdim. Tamam. Arkası ya. Önce şimdi sıra kuşlara besleyeceğim. <laughs> Aracını aldılar. Sıra bunda. Hadi. Hadi götür. Bravo. Tamam. Şimdi bravo. Şimdi kuşları besleyeceğiz. Bravo. Ondan sonra tekrar kedilere hızlıca vereceğiz. Şimdi dokuz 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 oldu. Tamam, doksan dokuz ismi. Bravo.
Evet, Allah'ın el çizgisi. Allah'ın ismi elimizin çizgisi. Orada evet Allah demek. Şimdi sıra bunu çekip buraya. Buradan çıkıp buraya yemlemek. Ondan sonra yere çekmek. Bravo. Tamam. Buradan yem almak. Aynen. Yoğurt kabının oraya. Bravo kuş. Sıra sende aynen. Bak dün, dünkü yağmurdan eser yok. Hava açtı. Bravo. Hadi bakalım şimdi de Almanca dersi yapacağız. Almanca öğretmeniyle size sürprizim var. O da olsun. Oldu mu? Şimdi önce bu kuşları besleyeyim, sonra kedileri tekrar beslerim. Okey, bravo. Bravo, okey. Bravo. On, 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 on. Bravo. Bu kuş buradayız yani. Evet. Bak kedi gayet kendinden gözüküyor. Aynen. Ama.